Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bugünkü videomuzda Marcus Lahm ve Lutkemeer çaprazlaması Australorp yarkalarımızı göstereceğim sizlere inşallah. beş aylık olduk arkadaşlar maşallah, gördüğünüz gibi. Kasalarımız, kuyruklarımız oturmaya başladı. Tavuklarımız da ibikler kızarmaya başladı. Tavuklarımız da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Allah izin verirse yakın zamanda hayvanlarımız yumurtaya başlayacaklar. Öyle görünüyorlar. Bahçeye saldık. Bahçede geziniyorlar şu anda. Ot yiyorlar, otluyorlar. Hava bulanık arkadaşlar. Rüzgar var. Gördüğünüz gibi maşallah. on beş tavuk, altı tane horoz bıraktık arkadaşlar kendimize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maşallah. Artık yavaş yavaş Allah nasip ederse bunların üretimine başlayacağız. Horozlarımız daha eşlemeye başlamadı ama yakın zamanda onlar da inşallah başlayacaklar galiba. Yani öyle görünüyor. Birkaç tanesi yakın zamanda başlayacak gibi görünüyor. Diğerleri de başlarlar inşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar <clears throat> size göstermek istedim hayvanlarımızı. Bin maşallah. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar Marcus Lahm Lutkemeer çaprazlaması arkadaşlar. İnşallah bunlardan <clears throat> yumurtaya başlayınca ilk iki postasını kendimize koyacağız yumurtanın. Kendimize büyüteceğiz inşallah. Ondan sonra da arkadaşlar herkese göndermeye başlayacağız. Allah nasip ederse. Bunlara dön dönüyoruz artık yavaş yavaş. Üretimimiz bu hayvanlardan olacak. İnşallah. Civciv yumurta ihtiyacı olanlar bize bizle iletişime geçebilirler. Bize ulaşabilirsiniz. Yardımcı oluruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yarkalarımız bu şekilde uçuşuyorlar. Maşallah horozlarımız arkadaşlar. Bin maşallah. Burası bizim bahçe. Hayvanların gübresi arkadaşlar. Burayı yazın ekiyoruz biz. Şu anda ekili değil, salıyorum ben ekili olmadığı için buraya. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip yorum yapıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu ben burada bitireyim. Herkes Allah'a emanet.